Merhaba arkadaşlar, ben araştırmacı yazar Yunus Yılmaz. Tarih on dört Mart iki bin yirmi, günlerden cumartesi. Bu otuz beşinci videom. otuz beşinci videomun konusu Kur'an'ın yazım tarihi ve kıyamet ilişkisi. Daha önceki videomda şunu söylemiştim. Hani Kur'an'ın yazı erken dönemde yazılmama gerekçesi olarak bunun asıl en büyük nedeninin kıyamet olduğunu ileri sürmüştüm. Buna gerekçe olarak da şunu söylemiştim. Şimdi bakın, hani bize öğretilen bir şey vardı. Neydi? Kur'an e, Hazreti Ebu Bekir döneminde işte toplandı, iki kapak arasına alındı, alındı. Hazreti Osman döneminde çoğaltıldı diye bir iddia var. Oysa ki biz en erken elimizdeki Kur'an nüshalarına baktığımız zaman, en erken tarihte de Kur'an nüshasına baktığımız zaman bunun çoğunun sekizinci, dokuzuncu ve onuncu asırdan kalma olduğunu e, görüyoruz. Yani Peygamberin döneminde, yani yedinci asırdan bir Kur'an nüshası yok elimizde, kalmamış. Şimdi insan aklına şu geliyor, yani Hazreti Ebu Bekir'den, Hazreti Osman'dan bir Kur'an nüshası gelecek de bu yok edilir mi? İnsan bunu saklar bir yerde, bir köşede bu parçasının olması lazım. Oysa yedinci asırdan bir Kur'an nüshası yok. Yani o dönemde saklanmamış. Ha ben bunu neden e, söylüyorum? E, şey olarak, hani saklanmaması sebebi şu, yazılmadı ki saklansa. Zaten o dönemde bir Kur'an nüshası yok. Zaten Kur'an ezberlerine ezberlerine, yani nesilden nesile aktarılarak geldi. Ve sekizinci, dokuzuncu asırda da yazıma girdi. Yani sekiz yüzlü yıllarda işte tam da bu hadis rivayetlerinin, işte Kur'an tefsirlerinin yazıldığı bir tarih. sekizinci e, peygamberden yüz elli iki yüz sene sonra Kur'an, hem Kur'an yazıma geçirildi, hem hadisler, hem e, tefsir ve siyer bilgiler tam bu tarihte geçirdi. Yani bu da çok normal. Yani bu da gösteriyor ki sekiz, miladi sekiz yüzlü yıllarda e, peygamberden iki asır sonra ya da bir buçuk asır sonra Kur'an yazım, Kur'an'da diğer hadis rivayetleri gibi yazım yazıma geçirildi. Ama şimdi insan aklına şuna geliyor, yani peygamber döneminden bu yazılmamış, işte e, dört, dört tane büyük halife döneminde yazılmamış, neden çok geç bir dönemde yazıldı sorusuna da ben cevap olarak şunu söylüyorum. Çok basit. Çünkü o dönemde, peygamber döneminde kıyametin gerçekleştiği, yani yedinci asırda peygamberin yaşadığı bir dönemde veya hemen akabinde sonrasında kıyam, kıyametin gerçekleşeceğine inanılıyor. Zaten peygamber de ne diyor? Hani bu Kur'an'da da var. Ben son peygamberim. Son peygamber ne demek? Kıyametten önceki gelecek peygamber ki bu Hazreti Muhammed'dir ve kıyametin gerçekleşmesi lazım ki. Mesela bir örnek verelim. Ee, bu o dönemde birçok surede, e, ayette kıyametin çok yakın zamanda işleneceği ilgileniyor. Mesela Hac suresi elli beşinci ayette İnkar edenler ise kıyamet ansızın başlarını patlayıncaya kadar yahut kısır bir gün azabı kendine gelip çatıncaya Kadar o Kur'an'dan yana kuşku içinde olmaya devam edecekler. Bakın bunu bana söylemiyor. O dönemki Hac suresi gerçi Medine'de ama müşriklere, kafirlere söylüyor. Diyor ki siz diyor kıyamet ansızın başınızda patlayıncaya kadar bu Kur'an'la kuşku içinde olacaksınız. Bakın bu ayetten de anlaşılıyor ki Kur'an o tarih, o zaman dilimi içinde, o Kur'an o tarih içinde ger- kıyametin gerçekleşeceğini anlatıyor. Yani diyor ki siz diyor kıyamet başınızda patlayınca ey kafirler, müş- Mekkeli müşrikler, siz bu Kur'an'a inanmayacaksınız. Ve bu ayette çok gösteriyor ki kıyamet o tarihlerde gerçekleşecek bir olay, bir olgudur. Tarihi bir vakadır. Mesela yine bununla ilgili yani kıyametin o tarihler içinde gerçekleşeceğini, yani yedinci asır içinde olacağının en büyük delili yine Nahl suresi birinci ayet. Allah'ın emri geldi. Şimdi en eski tefsir kaynaklarına bakın. İşte Mukatil Süleyman'ın tefsirine de bakın. O saatten bahsediyor. Yani kıyametin geldiğinden, yani Allah'ın emri geldi, hak vuku buldu. Yani e, kıyamet ger- gerçekleşecek demek. Ki kaldı ki bu hani bir önceki videomda da şunu işlemiştik. E, Kur'an'da o Kamer suresinde saat yaklaştı, ay yarıldı. Yani bakın oradaki saat yaklaşma ifade, kıyamet yaklaştı, yakın bir zamanda gerçekleşecek manasını vermiştim. Bakın bu şimdi Kur'an'ı hani anlamadı, anlama yöntemi içindeki şeyde yöntemlerden biri bu benzeşme yöntemini kullanmaktır. Bakın dikkat edin. Allah'ın emri geldi. Nahl suresi bir. Bakın kıyametin kıyamet geldi anlamında. Yine Kamer suresindeki o ne diyor? Saat yaklaştı, ay yarıldı. Bakın saat yaklaştı, Allah'ın emri geldi. Kaldı ki bu Hac suresi elli beşe bakın. Bakın hep bunlar kıyamet geldi, gelecek, çok yakın zamanda kopacağına söyleyen ayetler. Yani aslında Kur'an bağıra bağıra söylüyor. Bunu anlatıyor ama bugünkü Kur'an meallerinde bir oynama var. Hatta bu e, bunu yamultuyorlar. Yani bir anlam kaymalarına sebep veriyorlar. Şimdi mesela bunlardan biri de Kur'an'da en çok geçen kavramlarından biri de bu kıyametle ilgili yakın, yakin kelimesi geçer. Yani ilme, ilmül yakin, işte hakkul yakin, işte başka birçok e, bu yakın kelimesi geçer. Bugünkü modern meallere baktığın zaman bile, meal çevirilerine baktığın zaman bu yakın kelimesini bile ölüm diye çevirmişler. Ya kardeşim, en eski tefsir geleneğine de baksanız bu yakın, e, yakın kelime sözlüğe de baksanız E, yakin gerçek anlamına gelir. Yani kesinleşecek, kesin olan anlamında bir bilgidir. Ya zaten o ilmül yakın anlamına baktığın zaman yani gerçekleşmesi çok yakın olan, kesin olan bir bilgi, ilmil bilgi demek. Yani yakında gerçek, gerçekleşmesi yakın olan bilgi. Ne o? Kıyamettir. Bu her yerde böyle geçer. En eski tefsir gelenlere de baktığın zaman mesela bu Tekasür sure, suresinde de işlenir. Orada ilmül yakın vardır. Nedir? Ayetin başında der ki o diyor e, çokluk yarışı. Bu Kevser suresinde peygamberin erkek evladının olmaması iddiasına karşı cahili Arap'ına verilen bir cevaptır. Yani siz peygamberin soyu kesik olmasını gerekçe göstererek ona vahiy gelmesine, peygamber olması iddiasını çürütüyorsunuz ama bu çokluk yarışı, siz çok olma yarışı sizi öyle oyaladı ki kabirleri bile ziyaret ediyorsunuz. Bakın bu bugünkü modern e, meal çevirilerinde bile bu kabire girinceye kadar diye çeviriyorlar ki bu da uydurmadır. Bu kabirleri ziyaret, cahiliye Arabının e, inanışında şöyle bir şey vardır. Bu kabirdeki kişilerin öldüğüne inanmaz cahiliye Arabı. Ki zaten Tekasür suresi de bunu anlatır. Siz öyle bir ölümsüzlük içindesiniz ki kabirdeki kişileri de bile ölümden ölmüş saymıyorsunuz ki onları da ziyaret ediyorsunuz. Kabirlerin çokluğu içine bu ölmüş kişileri de kattığı e, anlatılan ayete bugün Kur'an meal çevirilerinde işte ölüm size gelinceye kadar diye abuk sabuk bir çevirinin içine giriyorlar. Ki ayetin sonunda da ilmel yakın, orayı da e, ilmel yakın da ölüm diye çeviriyorsun. E burada da ölüm var. Ayetin başında da Tekasür suresinin başında da ölüm diye diye çeviriyorsunuz. Ayet anlamsız oluyor ki o ayetin sonunda da o cehimi yani ateşi, cehennemdeki <clears throat> ateşi göreceği iddia ediyorsunuz. Yani ayete ölüm anlamı verdiğiniz zaman hem bu kabirdeki ziyarete ölüm anlamı verdiğiniz zaman hem bu ilmel yakın kelimesine de ölüm anlamı verdiğiniz zaman iki kere öldürmüş oluyorsunuz. Yani ayetin manasına ters. Oysa ayet şunu anlatıyor. Bu siz bu kıyamet ilmel yakın gerçekleşecek. Yani kıyamet gerçekleşecek. Siz o cehennem azabını göreceksiniz. Ate, cehennem ateşini göreceksiniz ve bu nimetlerden de sorguya çekileceksiniz. Bakın bunu anlatan ayeti anlamını e, anlamsızlaştırmışlar. Oysa ki bu ayet şunu anlatıyor. Bu o kadar kendilerini ölümsüz görüyorlar ki, dünyalık olmuşlar ki e, kıyamete inanmıyorlar. Zaten bu ayet kıyamet olgusuna inanmayan o Mekkeli müşrikleri anlatıyor. Oysa ki o ilmel yakın, yani kıyamet olgusu gerçekleşecek. Siz o başınıza çatmadığına inandığınız kıyamet başınıza geleceği anlatan bir şeyi, bir şeyi çevirmişler. Bakın bu yine e, şeyden gidelim. Bu iddiamı e, daha başka bir ayette değerlendireyim. Bakın Müddessir suresi e, kırk altıncı ayette şey der.
Mekkeli müşriklerin bir özelliğini sayıyor. Yani bu müşriklerin din gününü yalan sayardık. Bakın bu din günü yevmüddin, yani din günü mah- kıyameti, mahşeri anlatan bir şeydir. Kıyamet gününü anlatan bir şeydir. Yalan sayıyorlar. Yani din gününü yalan sayanlar. Diyor ki Mekkeli müşrikler orada ahirette bu böyle bir laf söyletilecek. Din gününü yalan sayıyorduk. Ta ki e, nihayet tartışılmaz, karşı çıkılmaz bilgi önümüze dikilene kadar. Bakın bu ayetin orijinaline baktığın zaman şöyle bir şey geçiyor. Atanul el yakın. Bakın burada da yakın kelimesi geçeni. Yani o yakın e, etanul e, yani atanul e, geldiği zaman, bu ati yani eti geldiği zaman anlamındadır. Yani ne yakın ne bu kıyamet geldiği zaman, bakın din gününü yalan sayıyorduk ama o tartışılmaz gerçekleşti, o kesin olan bilgiye yakın bilgi, yani bu Tekasür suresinde ilmül yakın olduğu, oradaki anlamda olduğu gibi, bakın yakın kelimesi kıyamete izafe edilir ki zaten bir önceki kırk altıda ne diyordu Müddessir suresi? Biz o din gününü yalan sayıyorduk ama o e, kıyamet karşımıza dikildi, çattı, geldi, yakın oldu. O kesin o bilgi, yani kıyamet e, gerçekleşti anlamında. Bakın İster Müddessir suresi kırk altı ve kırk altıncı yedi, kırk altı ve kırk yedinci ayetlere bakın. Bunu bu videodan sonra hani izledikten sonra bakabilirsiniz. E, bu ilmel yakın, atanul yakın, işte hakkul yakın kelimelerine bakın. Kıyamete gider. Bu Tekasür suresinde de kıyametin geleceğine inanmayan e, Mekkeli müşriklerin de kıyametin gelip yaklaşacağını anlatan, bu vakit, bu zaman içinde yaklaşacağını anlatan ayetlerdir. Bakın surelerdir. Yani gerek Tekasür suresi, gerek e, Müddessir suresi kırk altı kırk yedi, Kamer suresi bir, Nahl suresi birinci ayette ve bu Hac suresi elli beşinci ayet kıyametin peygamberin yaşadığı dönemde veya yaşadığı dönemin hemen sonrasında kıyametin gerçekleşeceğini, bu olayın kesinlikle olacağını anlatan ayetlerdir, surelerdir. Bakın Kur'an bağıra bağıra söylüyor. Kıyamet kopacak. Ama bu e, bugünkü meal çevirilerinde bunu göremezsin. Çünkü burayı anlatmıyor. Yani saat yaklaştı, kıyametin yaklaştığını, kıyametin kopacağı şeklinde çevrilmez. İşte bu Tekasür suresinde kıyametin gerçekleşeceğine in-, inanmayan Mekkeli müşriklere kıyametin kopacağına, ilmül yakının olacağını, yine Müddessir suresinde ertunul yakının, yani o karşı çıkılmaz, kesin gerçekleşecek, e, olayın geleceğini E, din gününü yalan saysanız da dahi o din kıyamet günü gerçekleşeceğini anlatan bir sürü ayet sıralı. Ben burada hani bir, bir belli başlı görünenleri saydım. Yani Kur'an kıyametin gerçekleşeceğini söylüyor. Şimdi ben de diyorum ki kıyametin çok yakın bir zamanda peygamberin döneminde gerçekleşeceğinin bilindiğini bilindiğini anlatıyorum. Bu, bunu bilen kişiler Kur'an'ı yazar mı ki? İşte bugün Kur'an'ın yazılmaması, yazılı bir kağıda geçirilmemesinin en büyük nedeni olarak da şunu iddia ediyorum. Yani kıyametin kopacağını biliyorlar. O dönemde yani en önemlisi şey diyoruz, yani Kur'an devamlı şeyi anlatıyor, kitabı anlatıyor, kitabın yazımını anlatır, e, kitabı anlatan bir şeydir. Ki Mekkeli müşriklerin bir peygamber, bir kitap beklentisi içinde olduğunu biliyoruz. Peki bu kitabı niye yazmadılar? Madem bu kadar kitap kitap diye tutturmuşlar da bu kitabı niye yaz, yazmadıkları da hep kafamızda bir soru işareti. Yani bir peygamber beklentisi içindeler, bir e, kitap beklentisi içindeler ama bu kitabı yazmamışlar. Ne peygamber döneminde, ne Hazreti Ebu Bekir döneminde, ne Osman döneminde yazılmamış. Bakın bize bunun yazıldığı anlatılıyor. E peki yazıldıysa bir nüshası ya bir parçası olur. Elimize en erken Kur'an nüshası bile dokuzuncu asırda, yani sekiz yüzlü yıllarda yazılmış. Bunun en büyük nedenini ben açıkça söylüyorum. Kıyametin kopacağına inanıldı, inanıldığı için, ama o kıyamet de kopmadı. Maalesef ki. İşte burada hani e, en büyük sıkıntılardan biri. İşte bu sıkıntıyı bir şekilde örtmeye çalışıyorlar. Hatta bu e, daha sonraki videolarımda işleyeceğim bu kabir azabında. İşte bu kıyamet kopmayınca bu sefer kabir azabından, yani kıyamet azabından bahsedilmemeye başlandı. İşte e, bu hadis rivayetleriyle beraber de kabir azabı sokulmaya başlandı. İşte neden? Bu kıyamet olgusunu örtmek için. E, bunu daha sonraki videolarımda anlatacağım. Yani bu cahil Arabının işte bu Tekasür suresinde olduğu gibi e, insanların bu ölümsüzlüğe, yani ölümsüzlüğe inanışı, bu dünyadan bir şekilde gitmiyorlar. Yani ölse bile e, atalarının ruhunun, özünün bu dünyada kaldığına inanıyorlar. E, işte zaten bunu İsra suresi bir sonraki videolarımda işleyeceğim. elli elli birinci ayette de var. İster taşa ister e, demire dönüşün diyor. Bir şekilde Allah'ın önüne çıkarılacaksın, haşredileceksin. Yani o kıyamet kopacak ve e, döndürüleceksiniz diyor. Yani bu dünyada kalmayacaksın. İster kabirde atalarınızın e, e, kabirdeki atalarınızın hala canlı olduğunu bir şekilde e, Bir yıldıza dönüştüğünü, bir meleğe dönüştüğünü, bir taşa, bir kayaya, bir ağaca dönüştüğünü, bir meleğe dönüştüğünü ki bu işte Cahiliye Arabı'nda inanış vardı. Ellat putunun daha önceki bir atalarının olduğunu, hatta arpayla yulafı, buğdayı karıştırıp insanlara sunan bir ataları var. Bu atalarını çok seviyorlar ki onu bir meleğe dönüştürmüşler. Ellat putuna dönüştürmüşler ki zaten o İsra suresinde daha sonraki videolarımda işley-, iş-, işleyeceğim. O taşa demire dönüşme de işte yapılan e, puta, e, taştan demirden yapılan puta işaret eder. Neyse, özetle toplayayım. Cahiliye Arabı kıyametin kopacağına inanmıyor ama Kur'an sürekli kıyametin kopacağını anlatıyor. Ee, çok yakın bir tarihte kopacağına inanıyor ve e, daha sonra İslamiyet e, tamamlanınca da bu kıyamet e, Kur'an'ın yazıma geçirilmesi lazım. Ama e, Kur'an yazıma geçirilmemiş, sözlü olarak anlatılmış. dokuzuncu asırda, sekizinci, dokuzuncu asırda Kur'an yazıma geçmiş. Biz onu görüyoruz. Şimdi en büyük soru da o. Kur'an neden yazılmadı erken bir tarihte? Ben de buna e, cevap olarak da söylüyorum. Kıyametin kopacağı inanıldığı için kıyamet, e, Kur'an'ın yazıma geçilmesine e, gerek duyulmadı. Bu kadar basit. Her zaman dediğim gibi videomu burada sonlandırıyorum. Her zaman dediğim gibi Atatürk'te kalın, bilimle kalın, çağdaşlıkla kalın diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.